Deveyi, atı, eşeği cümle alem tanır da zavallı katırın adını anan yok. Halbuki Ademoğlunun sadık hizmetkarları listesinde bu mahluk kürsüde ikinci sırayı kapmıştır. At, katır, eşek. Nahl suresi 8. ayete göre katırlara atlardan hemen sonra, eşeklerdense önce yer verilerek bir paye biçilmiştir. O nedenle bu videonun konusu katır sözcüğünün Arapçasını öğrenmek. Arapçanın katırına, Kur'an'ın hatırına yer vermişiz çok mu? Efendim malumu aliniz develer engin sahrada o çöl senin bu çöl benim serazat gezinen özgür hayvanlardır. Bir kervan düzeni aldıklarında bile bazen onları bağlamaya gerek duymayacak kadar disiplin yetenekleri gelişmiştir. Tıpış tıpış birbirlerini takip ederler. Hoş, sağda solda kaktüsten başka takılacak yeşillik mi var diyeceksiniz, o da doğru. Atlarsa asaleten birbirine bağlanmayı pek sevmez.